Marie Kondo'dan sadece bir düzenleme danışmanı olarak bahsetmek, küresel bir kültürel değişimi tetikleyen bir katalizörü eksik tanımlamak olur. Onun adı artık bir fiile dönüştü, Kondo'lamak. Kondo'lamak eşyalarımızla olan ilişkimize radikal bir yaklaşımı ifade ediyor. Bu yöntem, basit bir düzenleme tekniğini dünya çapında bir fenomene dönüştürerek kitapları ve Netflix şovu aracılığıyla milyonlarca insanı etkiledi. Bu podcast'in amacı katlama tekniklerinin ötesine geçerek bu basit yöntemin neden bu kadar derin ve hayat değiştiren bir etkiye sahip olduğunu ortaya çıkaran felsefeyi keşfetmektir. Asıl soru nasıl düzenlenir? Değil, bu yöntem neden bu kadar derin bir etki yaratıyor sorusudur. Neşe kıvılcımı kavramının basitleştirilmiş bir çeviri olduğunu açıklığa kavuşturmak gerekir. Japonca kelime olan Tokimeku daha çok fiziksel bir hissi ifade eder. Çarpmak, titremek, heyecanlanmak. Bu içgüdüsel bir tepkidir. Sanki vücudunuzdaki hücreler yavaşça yükseliyormuş gibi küçük bir heyecan hissidir. Bu kavramın kökleri nesnelerin de doğa gibi bir ruha veya enerjiye sahip olabileceğini savunan Japon Shinto inançlarına dayanmaktadır. Bu nedenle düzenleme sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir eylemdir. Atmadan önce eşyalara hizmetleri için teşekkür etmek ve eşyalara özenle davranmak, örneğin çorapları dinlenmeleri gerektiği için top haline getirmemek gibi uygulamalar bu Shinto esintili saygının doğrudan ifadeleridir. En büyük yanılgılardan biri KonMari'nin mümkün olduğunca az şeye sahip olmakla ilgili olduğudur. Kondo, amacın daha az eşyaya sahip olmak değil, sahip olduğunuz eşyalara değer vermeyi öğrenmek olduğunu açıkça belirtir. Her bir eşya neşe kıvılcımı saçtığı sürece istediğiniz kadar şeye sahip olabilirsiniz. Bu felsefe yoksunluğu teşvik ettiği için değil, bilinçli tüketimi teşvik ettiği için anti tüketimcidir. Size gerçekten neyin neşe verdiğini anladığınızda alışkanlıktan, korkudan veya sosyal baskıdan dolayı bir şeyler almayı bırakırsınız. Sonuç genellikle daha az şeye sahip olmaktır. Ancak bunun nedeni zorunlu minimalizm değil, niyetliliktir. Kondo'nun yönteminin özgünlüğünü anlamak için kişisel yolculuğunu bilmek çok önemlidir. Düzenlemeye olan hayranlığı henüz beş yaşındayken annesinin yaşam tarzı dergilerini karıştırarak başladı. on beş yaşında okuduğu Atma Sanatı adlı kitap onun için kritik bir dönüm noktası oldu ve başlangıçta düzenlemenin sadece bir şeyleri atmaktan ibaret olduğuna inanmasına yol açtı.
Bu yaklaşım onu kişisel bir krize, odasında baygınlık geçirdiği bir tükenmişlik anına sürükledi. Asıl aydınlanma o hareketsizlik anında geldi. Hatasının neyi atacağına odaklanmak olduğunu fark etti. Gerçek yol, neyi saklayacağını aktif olarak seçmekti, eşyaları elden çıkarmak için nedenler aramak yerine onlara değer vermek için nedenler bulmaktı. İşte Neşe Kıvılcımı konseptinin doğduğu an tam olarak budur. on dokuz yaşında bir üniversite öğrencisiyken danışmanlık işine başladı ve küresel bir yıldız olmadan çok önce yüzlerce müşteriyle çalışarak yöntemini geliştirdi ve etkinliğini kanıtladı. Bu yöntemin gücü yeni bir organizasyon hilesinden değil, temel bir psikolojik tersine çevirmeden kaynaklanmaktadır. Geleneksel dağınıklıktan kurtulma yöntemleri, doğası gereği olumsuz ve yorucu olan nelerden vazgeçebilirim sorusuyla bırakma acısına odaklanır. KonMari ise tüm süreci, geleceğime neyi taşımak istiyorum sorusuyla saklamanın neşesi etrafında yeniden çerçeveler. Bu, olumlu, güçlendirici ve ileriye dönük bir yaklaşımdır. Bu pozitif çerçeve kayba odaklanmaktan psikolojik olarak daha az yorucudur. Bu durum, insanların neden düzenleme festivalini pes etmeden tamamlayabildiğini ve sonuçların neden canlandırıcı ve özgüven artırıcı olarak tanımlandığını açıklar. Bu yaklaşım sıradan bir işi bir öz bakım ve yaşam tasarımı eylemine dönüştürür. Kondo düzenlemenin tamamen eksiksiz ve tek seferde yapılması gereken özel bir defalık bir etkinlik olması gerektiği konusunda ısrarcıdır. Azar azar gibi kademeli yöntemleri eleştirir çünkü bu yöntemler zihniyeti değiştirecek kadar dramatik bir değişiklik yaratmaz ve geri tepme etkisi neredeyse kesindir. Festival, kişinin yaşam alanında o kadar derin bir dönüşüm yaratır ki bu his unutulmaz hale gelir ve dağınıklığa geri dönmeyi imkansız kılar. Amaç düzenlemeyi bitirip asıl hayatınıza odaklanabilmektir. Neşe kıvılcımı kriteri aşırı rasyonel bir dünyada sezgilerle yeniden bağ kurmak için bir araçtır. Yöntemin bu kullanışlı mı? Bir gün ihtiyacım olur mu? Gibi mantıksal bir gerekçeden ziyade fiziksel ve duygusal bir tepki olan Tokimeku'ya dayanması insanları aşırı analitik zihinlerini atlayıp sezgilerine yönelmeye zorlar. Mantığı ödüllendiren ve satın almaları maliyet fayda analizleriyle meşrulaştıran bir dünyada bu, kişinin kendi içgüdülerine güvenmesi yönünde radikal bir eylemdir. Kondo her bir eşyayı elinizde tutmanızı ve fiziksel bir tepki, bir kalp çarpıntısı hissetmenizi ister. Bu, sözel veya rasyonel olmayan bir süreçtir. Kıvılcımın analiz etmeye vaktiniz olmadan hızlıca gelmesi gerektiğini açıkça tavsiye eder. Bu, sezgiyi mantığın önüne koymak için doğrudan bir talimattır. Bu süreç insanların zihinlerinden çıkıp kalpleriyle daha fazla temas kurmalarına yardımcı olur. Nihai etki, kişinin kendi yargılarına ve zevkine olan güvenini artırmasıdır ki bu, düzenlemenin çok ötesine uzanan bir kendini keşfetme biçimidir.
Marie Kondo'ya göre beş kutsal kategori psikolojik bir yükseliş yöntemi, katı bir sıra izler. bir. Giysiler, iki. Kitaplar, üç. Belgeler, dört. Komono, çeşitli eşyalar ve beş. Hatıralar. Bu sıranın mantığı bilinçli bir eğitim programı olmasıdır. Kategoriler artan duygusal zorluk derecesine göre düzenlenmiştir. Giysiler en kolayıdır. Her gün onlarla ilgili kararlar alırız. Bir fotoğrafa göre daha az duygusal yüke sahiptirler. Kitaplar ve belgeler daha zordur. Entelektüel hedeflerimizi ve yükümlülüklerimizi temsil ederler. Komono, mutfak aletlerinden gizemli kablolara kadar her şeyi kapsayan geniş ve zorlu bir kategoridir. Gelişmiş bir neşe hissi gerektirir. Hatıralar son aşamadır. Bu eşyalar saf duygulardan ibarettir ve geçmişimize ve kimliğimize en güçlü bağlara sahiptir. Hatıralara ulaştığınızda karar verme kasınız o kadar iyi eğitilmiş olur ki seçimler daha net ve daha az acı verici hale gelir. Bu bölüm pratik bir nasıl yapılır rehberidir. KonMari katlamasının amacı kendi başına ayakta durabilen pürüzsüz bir dikdörtgen oluşturmaktır. Bu yöntemin faydaları sadece yerden tasarruf etmekle kalmaz. Kırışıklıkları önler, her bir eşyayı bir bakışta görmenizi ve giysilerinize saygıyla davranmanızı sağlar. Tişörtler. Yanları merkeze doğru katlayın, uzunlamasına ikiye katlayın, bir boşluk bırakarak, ardından üçe katlayarak dik durmasını sağlayın. Pantolonlar. İkiye katlayın, paçaları bel bandına doğru katlayın, bir boşluk bırakarak üçe katlayın. Çoraplar, üst üste düz bir şekilde koyun, üçe veya ikiye katlayın. En önemlisi onları top haline getirmeyin. Çünkü bu lastiklerini esnetir ve onları sürekli bir gerilim halinde bırakır. Yöntemin yapısı geri döndürülemez bir ivme yaratmak üzere tasarlanmıştır. KonMari yöntemi bir ipuçları koleksiyonu değil, tamamlanmayı sağlamak ve başarısızlığı önlemek için tasarlanmış bir sistemdir. Tek seferde yapılan ev toplama festivali, belirli kategori sırası ve her şeyi yere serme eyleminin yarattığı şok edici görsel, durmayı devam etmekten daha zor hale getiren güçlü bir psikolojik ivme yaratır. İlk kural kendinizi tamamen adamaktır. Bir kategorideki her bir eşyayı, örneğin tüm giysileri, yere veya yatağın üzerine dev bir yığın halinde koyma talimatı bir tür şok terapisidir. Bu, sizi sahip olduğunuz eşyaların ezici hacmiyle yüzleştirir ve genellikle atmak için güçlü bir motivasyon yaratır. Belirlenen kategori sırası, beceri ve güven oluşturarak zorlu eşyalarda erken takılıp kalma olasılığını azaltır. İlk kategori olan giysileri tamamlamak, ilerlemenin anında gözle görülür bir kanıtını sunar. Bu da son derece motive edicidir ve devam etmenizi teşvik eder. Bu tasarlanmış kazanımlar dizisi sizi tüm toplama festivali boyunca taşıyan durdurulamaz bir ivme oluşturur.
Dış çevre ile içsel durum arasındaki bağlantıyı kurmak önemlidir. Araştırmalar, özellikle kadınlarda dağınıklık ile stres hormonu kortizol arasında doğrudan bir ilişki olduğunu göstermektedir. Dağınıklık, beynimizi dağıtarak odaklanmayı zorlaştırır. Düzenli bir ev, bu görsel gürültüyü azaltır, odaklanmayı artırabilen, stresi ve kaygıyı azaltabilen ve daha iyi uyku kalitesine yol açabilen huzurlu bir sığınak yaratır. Hayattaki diğer zorlukların üstesinden gelmek için gereken zihinsel alanı sağlar. Faydalar zihinsel sağlığın çok ötesine uzanır. Vücut üzerindeki detoks etkisi ve çevrenize hakim olmaktan gelen özsaygı artışı da önemlidir. Neye sahip olduğunuzu bildiğiniz için çift alımları durdurarak ve daha bilinçli bir alıcı haline gelerek para biriktirirsiniz. Ayrıca atılan eşyaları satarak da para kazanabilirsiniz. Sonuç olarak bu süreç derin bir kendini yansıtma yolculuğudur. Neyi saklayacağınıza karar vererek değerlerinizi netleştirir ve yaşamak istediğiniz hayatı tasarlarsınız. Bu, hayatınızın misyonunu bulmanıza yardımcı olan bir araçtır. Neşeli bir düzenleme rehberi olarak sunulsa da bu yöntem hayatın sonlu doğasıyla bir yüzleşmeyi zorunlu kılar. Bir gün için saklanan eşyaları atarak o bir günün hiç gelmeyebileceğini ve zamanımızın ve enerjimizin en iyi şekilde şu anki kişiliğimize odaklanarak harcanması gerektiğini kabul etmeye zorlanırız. Bir yazar bu sürecin kendi ölümlülüğümüzün dolaylı bir değerlendirmesi olduğunu söyler. Kondo'nun hatıralar konusundaki tavsiyesi özellikle anlamlıdır. Değer vermemiz gereken anılarımız değil, o geçmiş deneyimler sayesinde dönüştüğümüz kişidir. Yaşadığımız alan, geçmişteki kişi veya gelecekteki bir fantezi kişi için değil, şu anda dönüştüğümüz kişi için olmalıdır. Sonuç olarak KonMari yöntemi özünde minimalizm veya mükemmel bir eve sahip olmakla ilgili değildir. Bu, iç gözlem için güçlü ve pratik bir araçtır. Geçmiş için şükran, şimdiki zaman için niyetlilik ve gelecek için netlik pratiğidir. Tokyo'da veya İstanbul'da olsun amaç aynıdır. Kendinizi sadece değer verdiğiniz şeylerle çevrelemek, sadece evinizde değil, hayatınızda da gerçekten önemli olan şeyler için alan yaratmak. Bu, kendi koşullarınızda neşe kıvılcımı saçan bir hayat tasarlama sanatıdır. Bu haftalık keşif yolculuğumuzda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Umarız KonMari felsefesi kendi yaşam alanınızda neşe kıvılcımlarını keşfetmeniz için size ilham vermiştir. Haftaya yeni bir bölümde farklı bir konuyla tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.